Deniz Okulu'ndan merhabalar. Geçtiğimiz hafta Handysize gemileri incelemiştik. Birinci bölümümüzde Handysize gemilerle ilgili bütün özellikleri, bilinmeyenleri, merak edilenleri ekranlarınıza taşıdık. Şimdi ikinci bölümümüzde Panamax gemileri inceleyeceğiz. Panamax gemilerin tüm teknik özellikleri, tüm detayları şimdi sizlerle. Panamax gemilerin taşıma kapasitesi 60.000 ila 79.999 deadweight ton aralığındadır. Bu gemiler kömür, demir cevheri, tahıllarla daha az oranda da olsa çelik ürünleri, çimento ve gübreler gibi küçük dökme yükler taşır. Panamax gemiler Panama Kanalı'ndan geçebilmektedirler ve bu sayede farklı ticaret rotalarına erişim açısından daha çok yönlüdürler. Çoğu Panamax ve Post Panamax gemiler donanımsızdır ve bu nedenle kıyıda konuşlanmış yük elleştirme ekipmanları bu gemilere hizmet vermelidir. Ancak ticaret esnekliğini artıran ve yükleme ile tahliye imkanları açısından yetersiz altyapıya sahip limanlarda çalışmaya imkan tanıyan gemi üstü vinçlerle donatılmış az sayıda gemi de bulunmaktadır.